Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Visual Basic'te sürükle bırak özelliğini yapmayı göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Visual Basic'te bir adet proje oluşturalım. Adını direkt Windows Application olarak adlandıracağım. Şimdi ben arkadaşlar 3 farklı şekilde göstereceğim. 1. Picture Box yani resim kutusu. Daha sonra text kutusu ve list box liste kutusunda göstereceğim. Zaten 3 farklı şekilde çıkabilir karşınıza. Diğerleri de benzerdir. Bir adet text box, bir adet list box artık söyleyemedim de. Bir adet list box bulabilirsek. Bir adet panel, bir adet de resim kutusu ekleyeceğiz. Şu şekilde. Daha sonra arkadaşlar varsa text box ve list box'ın properties bölümünden allow drop özelliğini true yapacağız arkadaşlar. Normalde varsayılan false'tur. Şu şekilde. Olanları yapın arkadaşlar. True yapalım. Şimdi view code diyelim. Daha sonra ilk önce text box'ı gösterelim. Text box 1 drag drop yazar arkadaşlar. Bir adet drag drop, bir adet de drag enter event ekleyelim şu şekilde. Şimdi kodlarımızı yazmaya başlayalım. Dim path diyelim arkadaşlar. As string c type e data get data diyeceğiz arkadaşlar. Data formats file drop zaten direkt, direkt çıktı. String. Şöyle de kapatacağız. Daha sonra for each döngüsü yapacağız arkadaşlar. File name diyeceğim ben. Siz istediğiniz şekilde adlandırırsınız. As string in path diyeceğiz. Daha sonra textbox 1.text eşittir for each file name'in file name'i arkadaşlar. Daha sonra da drag and enter'da if e data data present öyle okunuyordu sanırım. Data format gene file drop diyeceğiz. Şu şekilde. Daha sonra e effect eşittir drag drop effect copy. Şu şekilde. Daha sonra arkadaşlar aynı şekilde list box'ımıza yapacağız. Bir adet drag drop eventi ve bir adet drag enter. Aynı şekilde şu yukarıdaki kodları kopyalayalım arkadaşlar. Uğraşmayalım. Fakat burada textbox 1.text değil de listbox 1 items add file name yazacağız arkadaşlar. Şuradaki kodları da aynen kopyalayın.
Burada farklı olarak listbox 1 items add olarak yapılacaktı. Onu da bu şekilde göstermek istedim. 3 ayrı şekilde göstermedeki amacım mantıklarını anlamanızdı arkadaşlar. Şimdi panel 1'e aynı şekilde bir adet drag drop, bir adet de drag enter ekleyeceğiz. Yine kopyalayalım arkadaşlar şurayı. Şu şekilde next ekleyelim. Şimdi burada farklı olarak arkadaşlar şu şekilde Picture box 1 image lokasyon file name bu şekilde yapacağız. Daha sonra aynı şekilde size mod diyeceğiz arkadaşlar. Bunu da zoom yapalım. Bunların anlamını araştırırsınız. Daha iyi mantığını anlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi sadece burada yapımını göstereceğim sizlere. Şimdi drag enter ise şu kodlarımızı kopyalayalım. Aynı şekilde. Şimdi bunları göstermek için ben resim kullanacağım. Zaten bir adet de panel var. Şimdi textbox 1'e şu şekilde yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sürükle bırak özelliğimiz gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar resimde gözüktü. Sürükle bırak özelliği bu kadar arkadaşlar. Bu ders bu kadar. Şöyle kodları baştan aşağı şöyle bir bakın. Kodların tek tek anlamını Google'dan veya Microsoft'un MSDN forumlarından öğrenebilirsiniz. Ben sadece yapımını gösterdim bu videomda. Diğer derslerde görüşene kadar şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.